Merhaba, ben Serra Sağra. Yoga ile Kendini Tanı programının 9. dersine hoş geldin. Her hafta yaptığımız pratiklerle kendimizi katman katman tanımaya devam ediyoruz. Muhteşem bir yolculuğun içindeyiz ve ne mutlu ki hep beraber bu yolculuğu devam ediyoruz. Bu haftaki pratiğimiz aslında zannettiğimizin ötesinde kim olduğumuzu bulmak üzerine bir çalışma olacak. İnsan kendini yarattığı kimliklerden, yarattığı yaşamdan ibaret zannediyor. Fakat bunun çok daha ötesinde bir tekamül yolculuğunda olan, sonsuzun tezahür ettiği bu dünyada yine sonsuzun tezahürü olarak var olan bir canlıdan bahsediyoruz, insandan bahsettiğimiz zaman. O yüzden hep kendi içimize bakıyoruz. O yüzden hep kendi içimizdeki güçten bahsediyoruz. Hep içeride bir şeyden bahsediyoruz. Bu hafta dışarıda gördüğümüz kendimize de bakıp ama bunun çok daha ötesinde olan, içerideki o merkezimizde olan özümüze doğru bir yolculuğa hareket ediyor olacağız. Bu yolculuğa hareket ettiğimiz zaman içimizden o sonsuz sevgi, koşulsuz sevgi hali de gelecek. İnsan koşulsuz sevgiden bahsettiği zaman bunu tam olarak anlayamıyor. Çünkü içerideki kendi sevgisinin o hiç bitmek bilmeyen halini bilmiyor. Zannediyoruz ki hani birilerini şu kadar seversem geride bu kadar sevgim kalır. Halbuki sevgiden var olmuş bir canlıyız ve sevgiden var olduğumuz için de içeride herkese ve her şeye karşı hiç bitmeyecek ve sonsuza kadar devam edecek koşulsuz bir sevgi hali var. Bu hafta hem kendi özümüzle karşılaşıyor olacağız hem de içimizdeki bu koşulsuz sevgiyle bir araya geliyor olacağız. O yüzden bizi çok sevgi dolu, harika, yumuşacık bir hafta bekliyor. Tabii bunlar ortaya çıkarken ödevlerimizi yaparak ödevlerle bunu desteklemeyi de unutmayacağız. Hazırsan önce bir gözlerini kapattın. Uzun nefesler alıp veriyorsun burnundan. Haftalardır çalıştığımız konular içeride çalışmaya devam ediyor. Bedenini bir hissettin, burada olduğunu hissettin. Hafif hafif bedenine dokundun. Bedenin olan hikayeni düşündün, köklerine olan hikayeni düşündün, anlayışı, özdeğeri, içinden geçtiğin bütün bu yolculuğu düşündün. Ve ellerini göğüs kafesinin ortasına koydun, avuçlarını üst üste. Pratiğe başlamadan önce çok sevdiğim bir şey düşündün. Çok sevdiğin birini, çok sevdiğin bir şeyi. Ve bunu düşündüğün zaman ya da o kişiyi düşündüğün zaman içine yayılan sevginin farkına vardın. Ve insanın içine sevgi yayılınca içeride nasıl bir yumuşaklık olduğunu, nasıl bir kocamanlık, ferahlık olduğunu fark ettin. Yavaş yavaş bu sevgi hali her yerine yayıldı. Bütün bedenine, bütün varoluşuna. Bu düşündüğün kişiyi bıraktın ve içindeki bu sevgi halini kendine gönderdin. Pratiğinin en başında yine. İçinde olduğun yolu hatırladın, gösterdiğin çabayı hatırladın. Şu an bu matta hala kendi gerçeğine, kendi özüne doğru hiç durmadan çabayla devam ettiğini hatırladın. Ve bunun için, sadece bunun için bile kendine sonsuz, koşulsuz bir sevgi duydun.
Ve uzun bir nefes aldım burnumdan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Matın önüne doğru geldin. Önce bir aşağı bakan köpeğe geçelim. Aşağı bakan köpekteyim. Topuklarımı yere doğru ittirdim. Omuzlarımı bastırdım. Aşağı bakan köpekteyken dizlerimi hafifçe büktüm. Omuzlarımı biraz daha içeriye doğru bastırdım. Nefesimi aldım burnumdan. Nefesimi verirken topukları yere bastırdım. Dizlerimi gerdirdim. Aldım nefes, dizleri büktüm, omuzları daha çok içeriye bastırdım. Verdim nefes, dizleri gerdirdim, topukları bastırdım. Son bir tane. Aldım nefes, dizleri büktüm. Ve verdim nefes, topukları bastırdım, dizleri gerdim. Şimdi adımın adım Uttanasana'ya geldin. Uttanasana dizlerimiz bükülü bir Uttanasana yapacağız. Ellerimi ayaklarımın altına yerleştirdim. Burada burnumdan nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ellerimle ayaklarımı tutarken bir yandan da bu hayatta kim olduğumu düşünmeye başladım. Bütün kimliklerimi, şuyum, anneyim, babayım, öğrenciyim, öğretmenim, işimdeki kimliklerim, varlığımın sınırlarını aslında düşünüyorum. Ben nelerden ibaretim? Bu dünyada kim olarak var oluyorum? Bir yandan da bunu düşünüyorum ve minik minik sağa sola sallanmaya başladım. Uzun nefesler alıp veriyorsun. Sanki aklından düşündüklerinde kendi varlığının sınırlarını çiziyorsun. Aklına ne geliyorsa, şuyum, buyum, kırmızı severim, siyah sevmem, her şey, aklına gelen her şey. Dediğim gibi her derste aklına başka bir şey gelebilir. Bugün bu derste şu an aklına gelenlerle minik minik sallanarak sınırlarını çiziyorsun. Bu sallanmayı yavaş yavaş merkeze getirdin. Minik minik. Ellerini ayaklarının altından çıkarttın. Gözlerin kapalıysa gözlerini açtın. Dizlerini hafif yine gerdirdin. Bir topuklarını hareket ettirdin. Bacakların biraz daha rahatladı. Avuçlarını açtın. Avuçlarını karşına getirdin. Sanki elinde böyle bir ekran var. Ben kimim diye belirlediğin şeyleri o ekranda görmeye devam ediyorsun. Kendini sanki bu ekranda izliyorsun. Avuçlarını göğüs kafesinin ortasına aldın. Gözlerini kapattın buradayken.
Sanki bu görüntüleri kalbine koydun. Evet, sen bunlarsın. Bunlar sana ait. Fakat sen bunlardan çok daha öte bir şeysin. Bu düşündüklerin çok daha ötesindesin. Şimdi bu daha ötesinde olma bilinciyle kocaman bir daire çizdim. Sağ bacağımı matımda yana attım ve Goddess'a geçtim. Avuçlarım iki yanda. Dizlerimi büktüm, kalçamı aşağı doğru bıraktım. Biraz önce avuçlarımın içinde kendi hayatımı belirlemiştim. Şimdi avuçlarım iki yana açıldı ve bu kendi hayatım olarak belirledim, kendim olarak belirledim. Avuçların arasına kocaman bir dünya girdi. Evet, bu avuçlardakiler benim ama bunun ötesinde olan, bu avuçların arasında olan her şey yine benim. Bu her şey olma bilinciyle, avuçlarımın ötesindeki de olma bilinciyle gözlerimi kapattım. Nefesimi alıp vermeye devam ediyorum ve burada bekliyorum. Ve yavaşça gözlerimi açtım. Matımın diğer tarafına geldim. Yine Uttanasana'dayım. Yine dizlerimi büktüm. Ellerim ayaklarımın altında. Yerde sabit bir noktaya bakıyorum. Nefesim uzun, sakin. Bir kere daha avuçlarımı karşıma getirdim. Ve ben dediğim hayata, ben dediğim şeye bakmaya başladım. Belki bu sefer başka şeyler görüyorum. Belki yine aynı şeyleri görüyorum. Ve yine evet, avuçlarımdaki olanlar benim ama bunun çok daha ötesindeyim diye düşünerek, hissederek sol kolumda kocaman bir daire çizdim. Matımın ortasında Goddess'a geldim. Avuçlar yine ikiye ayrıldı. Yine aralarına kocaman bir dünya girdi. Gözümü kapattım. Bana ait olan iki avucun ortasında ben. Bana ait olan iki avucun ortasında kocaman dünya. Ne o dünya benden ayrı, ne ben ondan. Her nefesimde sanki var olan her şeyin içine yayılıyorum. Her nefesimde ben dediğim avuçlarım var olan her şeyin içinde eriyip karışıp gidiyor. Ve gözlerimi açtım. Bunu biraz hızlı yapacağız artık. Matımın yine önüne geldim. Ellerim ayaklarımın altında. Dizleri hafifçe büktüm. Avuçları kaldırdım. Ben dediğime baktım ve sağ kocaman bir daire çizdim Goddess.
Matımın diğer tarafına geldim. Ellerim ayaklarımın altında, dizler hafif bükülü. Şimdi tekrar avuçlarımı karşıma aldım. Evet, bunlar benim ama ben bundan çok daha ötesiyim dedim. Kocaman bir daire çizdim. Hem o avuçlar hem bütün dünya sanki benim bedenimde, benim merkezimde var olmaya devam etti. Şimdi artık ellerimizi ayaklarının altına koymayacağız. Geldik Uttanasana, dizler bükülü, avuçlar, kocaman bir daire çizdin. Goddess. Uttanasana, avuçlar, kocaman bir daire, Goddess. Uttanasana, avuçlar, kocaman bir daire, Goddess. Uttanasana, avuçlar, kocaman bir daire çizdin ve kaldım burada. Rahat ettiğim bir yer buldum. Gözlerini kapattın. Dediğim gibi her nefeste var olan her şeyin içine yayıldın. Her nefeste var olan her şeyi varoluşundan ötürü kabul ettin. Her nefeste var olan her şey senin bir parçan oldu. Ve gözlerini açtın. Aşağı bakan köpeğe geçtin. Yine o avuçlarındaki hikayeleri düşündün. Ben dediğin şeyleri düşündün. İnsan ben dediğin şeylerin içinde, o çizgilerin içinde kalınca bunun daha ötesinde bir şey olabileceğini düşünemiyor. Şimdi ben dediğim o çizgileri tek tek sileceğiz. Ki ötesinde olanla buluşabilelim. Tekrar sıçradın ya da geldin Uttanasana'ya. Bu sınırları düşünerek yavaşça yükseldin. Sağ avucunla sol avucundaki o sınırları, o çizgileri sanki sildin ve sağ bacağını geriye götürdün. Açıldın. Tekrar öne geldin. Nefesle hareket ediyorsun. Sağ ile solu sildin, açıldın. İçinden gelen bir hareketi yap. Bedenin istediği gibi aksın. Sil ve o hareketle geriye doğru açıl. Tekrar geldin. Hep aynı tarafı sildim ve geriye açıldım. Son bir tane. Sildim ve geriye açıldım ve diğer tarafta Uttanasana'ya gittim.
Tekrar çizdiğim sınırları düşündüm. Çünkü bu sınırlar bize şey de yaratıyor. Ben bunu yapabilirim, ben bunu yapamam. Ben şu kadarım, ben bu kadarım. Şu an bütün bunları ortadan kaldırıyoruz ve senin gerçekte olan bütün o gerçek gücünü ortaya çıkartıyoruz. Yavaşça yükseldin. Bu sefer sol elinle sağa sildin ve sol bacağın geriye gitti, açıldı. Tekrar geldin öne, sildin ve açıldı. Sildin ve açıldı. Sildin ve açıldı. Ve son bir tane. Sildim ve açıldım ve matımın önüne geldim. Bir kere daha Uttanasana'ya geçtim. Oradan da Namaskarasana'ya geçtim. Dirseklerimle dizlerimi iki yana itiyorum. Yukarıya doğru uzuyorum. Uzun derin nefesler aldım. Çenem hafifçe yukarıya doğru gitti. Ve Namaskarasana'da dirseklerimle dizlerimi iterken aynı zamanda bu çizgileri dışarıya doğru itmeye başladım. Demin sile sile zayıflattığım çizgileri şimdi bir de iyice iki yana iterek sanki bir şeyin içinden çıkmaya çalışıyorum. İyice ittim, ittim, ittim ve yavaşça oturdum. Ayak tabanlarımı birleştirdim. İleride sabit bir noktaya baktım. Karşıma avuçlarımı aldım. O sınırları çizdiğim avuçları. Nefesimi alırken avuçları kendime doğru çektim. Nefesimi verirken ağzımdan nefesi avuçlara doğru boşalttım. Ve o çizgiler uçtu gitti. Aldım nefes. Verdim. Her nefeste yine var olan her yere ve her şeye yayıldım. Aldım nefes. Ve son bir tane aldım nefes. Ve yavaşça ellerimden destek aldım. Namaskarasana'ya doğru gittim ve tekrar Uttanasana'ya geçtim. Burada bedenimi biraz hareket ettirdim, rahatlattım. Yeni sınırlarımın, daha doğrusu yeni sınırsızlığıma kendimi iyice yaydım.
Ve aldığım nefesle göğüs kafesimi yere paralel yaptım. Kollarımı iki yana açtım. Sanki kanatlarımı açıyorum. Ve nefesimi verirken yavaşça bıraktım. Hafifçe omuzlarımdan kendime sarıldım. Aldım nefes, açıldım yine her yere yayıldım. Ve verdim nefes. Omuzlarımdan kendime nazikçe sarıldım. Şimdi aldım nefes, bu sefer dizlerimi hafifçe büktüm. Ve verdim nefes, dizlerimi gerdirdim, omuzlarıma sarıldım. Sanki kanatlarım varmış ve uçuyormuş, kanatlanmışsın gibi hisset. Aldım nefes, her yere yayıldım. İstediğim her yere gittim ve verdim nefes. Al, ver, al, ver, al, ver. Son kez aldım nefes ve verdim. Yavaşça yükseldim. Kanatlarımı hatırladım. Kollarım artık kanatlarım oldu. Nereye uçmak istiyorsam oraya uçabiliyorum. Fakat bu uçmaya devam etmeden önce yine sağ elimi göğüs kafesimin ortasına koydum. Sol onun üzerine koydum. Demin uçtuğum yerleri düşündüm. Uçtuğum yerde karşılaştığım insanları, ağaçları, çiçekleri, böcekleri, her şeyi düşündüm. Ve bunların hiçbirinin benden ayrı olmadığını fark ettim. Hepimiz bu dünyada var olan, hepimiz bu dünyada bir şekilde yaşamaya devam eden ve öğrenmeye devam eden canlılarız. Yolumda karşılaştığım her şeyi ve herkesi alıp kalbime koydum. Kendi içinden geçtiğim sıkıntıları düşündüm. Ben bile bazı şeylerin içinde bu kadar zorlanırken başkalarının da bunlarda zorlandığını fark ettim. Ve işte koşulsuz sevgi buradan gelmeye başladı. Herkes bir şekilde var olma hikayesinde. Bu hikaye bir var olma, öğrenme hikayesi. Kimse aslında ne yanlış ne doğru içinde. Herkes bir okulda büyümenin içinde. Kimse aslında ne yanlış ne doğru. Herkes kendi yolculuğunda, tıpkı benim gibi. Uzun bir nefes aldım. Burnumdan uzunca nefesimi verirken gözlerimi açtım. Sağ ayağımı ortaladım. Burada Garuda'ya geçeceğim. Garuda bacak yapacağım. Bunu yapabilmem için sağ dizimi bükmem gerekiyor ki sol ona dolanabileyim. Zorlanıyor olabilirsiniz. Burada kalıyorsa burada da kalabilir. Tam dolayabiliyorsan tam doladın. Ve kanatlarımı yine açtım. Aldım nefes. Ve kanatlarımı kapattım. Verdim nefes, ellerim göğüs kafesinde. Aldım. Verdim.
Aldım. Kanatlarındaki o gücü, o özgürlüğü hisset, verdim. Aldım. Verdim. Ve çözdüm ayaklarımı. Kollarımı iki yanıma aldım. Göğüs kafesimi açtım. Çene hafifçe yukarıya, gözlerimi kapattım. Ve içeriye baktım. Her şeyi herkes olduğu gibi kabul etmenin içeriği pratiğimizin başında olduğu gibi ne kadar özgürleştirdiğini, ne kadar büyüttüğünü, ne kadar yumuşattığını fark ettim. Doğru yok, yanlış yok. Herkes tam olması gerektiği gibi, tıpkı benim gibi. Bu sevgiyi yine bedenime yaydım. O kadar yaydım ki benden her tarafa yayıldı. Avuçlarımda bu sefer sadece kendi hikayemi değil, bütün dünyanın hikayesini hissettim. Ve bütün bununla tekrar kocaman bir daire çizdim ve Goddess'a geri döndüm. Artık bu da benim, bu da benim fakat diğer geri kalan her şeyin de ben olduğunu biliyorum. Ve matımın diğer tarafına döndüm. Bir kere daha kanatlanıp uçmaya devam edeceğiz. Diğer bacağımı doladım. Ve aldım nefes, açıldım. Verdim. Al, ver. Al, ver. Aldım ve verdim. Yavaşça çözdüm ayaklarımı. Tekrar kocaman bir daireyle Goddess'a döndüm. Avuçlarım yukarıyı gösterdi. Bütün dünyayı sanki kucakladım. Bu sefer ayak parmak uçlarıma kalktım. Kalkabiliyorsam rahatsın. Ve burada bekliyorum. Bir nefes daha. Ayak tabanlarımı bastım. Aşağı bakan köpeğe geçtim. Uzun bir nefes aldım aşağı bakan köpekte burnumdan. Uzunca nefesimi verdim. Dizlerimi yere koydum, çenemi yere koydum. Aştangasana'ya gidiyorum. Göğüs kafesimi de yere koydum. Ellerim burada kalabilir ya da geriye de uzatabilirsin. Buradan kendimi geriye çocuk duruşuna ittim. Dizlerimi iki yana açtım. Dizlerimde bir problem yoksa kalçamı iyice yere doğru bastırıyorum. Ellerimle matımda ileriye doğru yürüyorum. Ve alnımı yere koydum. Bir kere daha Aştangasana'ya gidiyorum. Dizlerimi düzelttim. Çenem yerde, göğüs kafesim yerde.
Ve ittim kendimi. Tekrar dizleri iki yana açtım ve çocuk duruşuna gittim. Yavaşça yükseldim. Bacaklarımı ileriye doğru uzattım. Sağ bacağım önde, sol bacağı ayaktan tuttum. Sol bacağı kendime doğru çektim. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Şimdi dizimi büktüm. Bebek beşiği yaptım. Minik minik dizimi, bacağımı iki yana doğru salladım. Ve uzattım, bacak değiştirdim. Sağ kendime çektim. Büktüm. Dirseklerimin içine yerleştirdim. Minik minik sallıyorum. Ve yavaşça uzattım. Rahat ettiğim bir pozisyonda oturdum. Bağdaş kurabilirsin. Topukların üzerine oturabilirsin. Sol elimi yanıma koydum. Sağ kolumla nefesimi alırken soldan öne doğru kocaman bir daire çizdim. Ve tekrar merkeze geldim. Nefesimi aldım ve verirken kocaman bir daire çizdim. Buna devam edeceğiz. Durmadan nefes alıp verirken. Nefesimi aldım ve verdim. Aldım ve verdim. Aldım ve verdim. Ve merkeze geldim. Diğer tarafa hemen devam ediyorum. Nefesimi aldım ve verdim. Aldım, verdim. Al, ver. Al, ver. Ve son bir tane aldım, verdim.
Merkeze geldim. Ellerimi yine göğüs kafesimin üzerine koydum. Aldığım nefeste sağ avucumu yukarıya açtım. Verdiğim nefeste solu yukarıya açtım. Nefes alıp vermeye devam ederken avucumdakilerin ben olduğunu artık biliyorum. Fakat bunların dışındaki her şeyin de varlığını fark ediyorum. Uzun bir nefes aldım. Nefesimi verirken avuçları tekrar kendimde birleştirdim. Aldım, açıldım. Verdim, birleştirdim. Aldım, açıldım. Verdim, birleştirdim. Pratiğimi tamamlamadan önce olduğumu düşündüğümün çok ötesinde biri olduğumu fark ettim. Herkesin yolculuğunu fark ettim. Kendimi anlamamın başkalarını anlamaya yol açacağını ve bunun da beni koşulsuz sevgiye götürdüğünü, koşulsuz sevginin de insanın içindeki gerçek özgürlük olduğunu fark ettim. Derin bir nefes aldım burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın, pratiğini tamamladın. Namaste. Bu hafta hayatımızda sevgiyi ön plana çıkartıyor olacağız. Çünkü birilerini anlamak, birilerini sevmek, kendini anlamak, kendini sevmek, biraz önce söylediğim gibi gerçek özgürlük. Bu özgürlüğü doya doya yaşadığımız bir hafta olsun. Güzel pratikler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.